Mehmet Yılmaz, T24. Kötülük sıradanlaşınca. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın 17 yıl önce verilmiş bir Anayasa Mahkemesi kararını hatırlayıp uygulamak istemesi, kötülüğün sıradanlaşması olarak tanımlanan bir durumun devlet kademesinde vücut bulması anlamına geliyor. Erdoğan rejiminde bu ülkenin bir anayasa olmadan da yönetilmek istenmesinin nasıl sonuçlar doğurabileceğini neredeyse her gün yaşıyoruz. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir milletvekili hala hapiste tutulabiliyor. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi rejim esirleri Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarına rağmen hapishanedeler. Ama rejimin iki bakanlığı 2007'de verilmiş bir Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmasını istiyor. İstedikleri şey belediyelerin açtığı kreşlerin kapatılması. Sonra ağız değiştirip olanca yüzsüzlükleriyle kreş değil anaokulları kapansın da diyorlar ama yazı bir kere yazılmış, altına imza basılmış. Madem belediyeler CHP'nin elinde ve madem ki bunlar millete hizmet ediyorlar, o halde ne yapıp edelim hizmeti engelleyelim diye düşünüyorlar. Bu eski AYM kararını hatırlayıp imza için bakan yardımcısının ve bakanın önüne getiren memura da bu nedenle ikramiye verdiler mi bilemiyorum. Yaptıkları şey objektif olarak kötülük yapmak tanımına giriyor. Dar gelirli ailelerin çocuklarını ortada bırakmak, çalışan anneleri çaresiz bırakmak ve bu yolla CHP'yi, belediyeyi cezalandırmak başka türlü tanımlanamaz zaten. Benzeri bir kötülüğü pandemi sırasında da yaptılar. Belediyelerin evlerinden çıkamayan vatandaşlara hizmet götürmesini engellemek için ellerinden geleni yaptılar. Farkındalar mı bilmiyorum ama yerel seçim sonuçlarında bu tür kötücül tutumlarının da rolü oldu. Öte yandan bu karar adına Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi adı verilen sistemin cibiliyetini de ortaya koyuyor. Normal bir ülkede Anayasa Mahkemesi kararına uyulması gerekir ve bu kararı verecek olan bir hükümet yetkilisi şöyle düşünürdü. Tamam, Anayasa Mahkemesi bu kararı verdi. Buna uymak lazım. O zaman oturup çözüm düşünelim ki bunca çocuk, bunca veli mağdur olmasın. Erdoğan rejiminde işler böyle yürümüyor. Onların tek hedefi var: belediyeleri cezalandırmak. Atıp tuttukları laflara bakarsanız milli iradeye filan çok önem veriyorlar ama aslında önem verdikleri tek şey tek adam rejiminin devamını mümkün olan her yolla sağlayabilmek. Siyaset bilimci Hannah Arendt, Kötülüğün Sıradanlığı isimli eserinde İkinci Dünya Savaşı yıllarında yaşanan büyük insanlık dramının altında muhakeme yeteneğini ve vicdanını kaybetmiş küçük adamın oynadığı rolü tahlil ediyordu.
Arendt bu kitabı soykırım suçlusu Nazi Adolf Eichmann'ın İsrail'deki yargılanması sırasında gözlemleriyle yazmıştı. Günümüz Türkiye'sinde bu kitabı çağdaş versiyonlarını yazabilmek için her gün yeni bir şeye tanık oluyoruz. Dışarıdan bakıldığında ailesini seven, düzgün bir insan gibi görünen bir bürokratın rakip partili diye belediyelerin kreşlerini kapatarak çocukları ortada bırakmaya hevesli olması mesela. Seçimi kaybetmiş bir kifayetsiz muhterisin bakanlık yetkilerine sahip olunca Ali Kıran başkesene dönüşmesi gibi. Genç bir kadın teğmene nasıl tecavüz edeceğini anlatan ve onun anlattıklarını ifade özgürlüğü zanneden savcılar gibi tipler de bunlardan. Kötülük sıradanlaştığı zaman böyle oluyor işte. Sosyolojiden tamamen kopmuş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha en iyi bildiği siyaset tarzına döndü. Bu kez hedefinde bir televizyon dizisi var. Çünkü dizide bir tarikat kötü gösterilmiş. Bir yandan RTÜK'ü göreve çağırıyor, bunu yasakla, ceza kes, gerekirse kanalı kapat ki bir daha kimse buna kalkışmasın demek. Bu yolla da tarikatlara selam çakıyor. Ben olmazsam haliniz bitik diye. Zannediyor ki tarikatlar üzerinden yeni bir laik dinci tartışması yaratırım. Giderek erimekte olan oy tabanımı muhafaza edebilirim. Türkiye sosyolojisinden hayli koptuğunun farkında değil. Bugün memlekette kendi halinde dinini yaşamak isteyen insanlarla Erdoğan'ın dinsiz gibi gördüğü laiklerin bir alıp veremedikleri yok. O dinsiz zannediyor ama kendisini laik diye tanımlayanların ezici çoğunluğu da kendilerini Müslüman olarak tanımlıyorlar. Bu memleket bir Fethullahçı felaketi yaşadı. Kendisi de paçayı zor kurtardı ama hala başka tarikatların aynı yolda yürümekte olduğunu bile algılayamıyor. Milyarlık servetlerin paylaşılamadığı, doğaüstü güçler vehmedilmiş şeyhlerin havalarda uçtuğu bir düzeni eleştirmeyi İslamofobiyle karıştırıyor. Farkında değil ama İslam dinine en büyük zararı bu tarikatlar veriyor. Bir düşünsün bakalım, ecdadımız neden herhangi bir tarikatın devlet içinde dikey bir hiyerarşi içinde örgütlenmesine izin vermemiş? Hatırlasın, tarikat bağlarıyla devlette yükselen kişilerin asıl sadakati kimedir? Fethullahçı çeteyi bu ülkenin başına bela etmesinin nedeni bu değil miydi? Zahmet olacak belki ama bir araştırsın bakalım. Selçuklu ve Osmanlı'daki tarikatlar neden bugünkü tarikatlar kadar zengin değillerdi?